Bizimkisi Sevda kanalına hoş geldiniz dostlar. Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra video çekmeye karar verdim ve bu videonun konu başlığı da tabii ki dün izlerken hepimizin gözlerinin parıl parıl parladığı genç yetenek Arda Güler. Arda Güler hakkında şöyle 3-4 dakikalık ufak bir video yapmak gereksinimi duydum. Neden? Çünkü o kadar değerli oyuncu ki, o kadar değerli gençlerimiz inşallah yeni yeni böyle altyapıdan gelecek ki bunları korumak adına ufak bir bilgilendirme olsun. Şimdi öncelikle Arda Güler 16 yaşında. Hepimizin lise 2, lise 3'e gittiği yaşta çocuk geldi. Süper Lig gibi dünyada sertlik seviyesi hiç küçümsenmeyecek bir ligde 11 başladı Fenerbahçe forması altında ve bunlardan daha önemlisi sahaya bir değer katarak oynadı. Hani sadece genç oyuncu hadi çıksın oynasın değil, bir değer kattı Fenerbahçe'nin ön alanına. Şimdi 16 yaşına gelip bunları yapıyorsanız yani bunu söylemesine gerek yok kimsenin. Çok değerli bir yetenek, çok özel bir oyuncu. Yani zaten görünen köy kılavuz istemiyor. Hani 100 oyuncudan bir iki tanesi belki böyle çıkabilir. Ve bunlardan biri çok şükür çok şanslıyız ki bizim altyapımızdan geldi. Ama burada önemli olan şu. Fenerbahçe taraftarının sosyal medya ve Twitter'da dün maçtan sonra birkaç tane gördüğüm için tabii ki birçoğu belki şaka, birçoğu belki eğlenme amaçlıdır ama bir taraftan da genç oyuncuları korumamız için risk barındıran şeyler gördüm. Bunun için de bir video çekme gereği duydum. Maçtan sonra Onur Tuğrul'un çok güzel bir tweet'i vardı. İki tweet atmış. Öncelikle onlara hemen sizinle paylaşayım. Diyor ki Onur Tuğrul, Türk futbolunda altyapıdan gelecek her bir yeteneğe çöllerdeki su gibi hasretiz. Arda Güler örnek olarak diyor. Bu cümlesinde sonuna kadar haklı. Bu cümlesinde sonuna kadar haklı. Özellikle biz Fenerbahçe taraftarı olarak kendi altyapımızdan çıkarıp dünya piyasasına pazarladığımız oyuncu hani ben hatırlayamadım şu an. En son Elif Elmas ama o da bizim altyapımızda yetişmedi. Onu biz geliştirmiş olabiliriz ama hani biz çok hasretiz böyle bir şeye. O yüzden altyapımızdan çıkan bir oyuncuya işte Messi, Maradona, işte yeni Alex gözüyle bakıyoruz her zaman. Bu istemsiz bir şekilde içgüdüsü olarak çok doğal bir hareket. Ama şunu unutmayalım. Arda Güler çok yetenekli. Evet, son zamanlarda Fenerbahçe taraftarının gördüğü belki en yetenekli çocuk altyapımızdan çıkan. Evet, 16 yaşında şu an bizim orta sahamızda 35'liklerin yapamadığı çoğu şeyi yapabiliyor. Bu potansiyel 20 yaşında, 25 yaşında neler gösterir tahmin edemeyebiliriz. Ama bu demek değil ki sırf bizim altyapımızda yetiştiği ve bizi sahip olduğumuz için bütün her şeyimize Arda Güler'e sarılıp Arda Güler yeni Messi, işte yeni Maradona. Yani birkaç tweet gördüm, Messi gel izle top nasıl oynanıyormuş. Tamam, bu esprisel olduğunu biz de anlıyoruz ama Zamanla üzerinde bir baskı oluşturabilir. Hem çocuğun hem <clears throat> onun izleyen taraftarların, yani çok pamuklara sarmamız gereken bir dönemdeyiz oyuncularımızı. Yani herkes Messi, Maradona olmak zorunda değil. Emre Belözoğlu da çok yetenekliydi. Emre Belözoğlu'ydu. İşte Modric de çok yetenekli. Bugün hala Real Madrid'in 10 numarası, vazgeçemediği tek oyuncu belki Perez'in. Ramos'tan vazgeçti. Ronaldo'dan vazgeçti. Ama Modric değil mi? Arda Güler de bir Modric olsun. Konduramıyor muyuz kendimize? Hani zaten ayda yılda bir çıkarıyoruz. Messi olsun. Ya bakın, bence bu çok tehlikeli bir düşünce. Arda Güler yeni Modric olsun. Arda Güler olsun ya da gerçekten Messi olsun. Ama oyuncuyu kafamızda bir yere koyarak beklediğimiz hedefe gelmediği her gün onun hanesine bir eksi yazar. Ve belki çok potansiyelli dünyada yani ilk 5'e girebilecek bir orta saha olacakken bizim kendi standartlarımıza, hedeflerimiz yüzünden belki çocuk yok olup gidecek. Yani biz ondan belki senede 20 gole katkı vermesini bekleyecekken orta sahada belki çok şaheser işler yapacak. Yani bunları bilemeyiz. Bunun için beklentilerimizi ve hedeflerimizi her zaman için çok yüksekten atıp tutup işte böyle olacak şöyle olacak demek yerine Arda Güler'i nerede oynarsa oynasın, orta saha olsun, 10 numara olsun, artık yani bir kafamızdaki bir kalıba koymadan o çocuğun kendi kendini şekillendirmesine tarihe belki de tanıklık edelim. Bunun keyfini sürelim biz taraftar olarak. Ben böyle ufak bir bilgilendirme yapmak istedim. Onur Tuğrul'un tweetini de tamamlayayım. Çok çünkü güzel yazmış. Kendisi zaten çok tecrübeli ve deneyimli bir gazeteci. Şimdi zaten haber müdürü falan da en son. Ama en iyi övgüyü ben yapayım. O çocuklar üstünden etkileşim kapayım. Yarışında görecekleri zarardan düşünelim lütfen. Adım adım gidelim. Yani burası çok önemli. İşte o çocukla ilgili hemen yanına Alex'i koyup, işte ne bileyim hemen yanına Messi'yi koyup yanına altına güzel bir söz, bir fotoğrafla en büyük etkileşimi almaya çalışanlar yerine en mantıklı konuşanlara lütfen etkileşim verelim ki çocukları, yani bu tür yetenekleri Allah korusun kaybetmeyelim. Yani Beşiktaş zamanında Muhammed Demirci'yi kaybetti. İşte yani kaybedilebilir. Kaybetmek çok kolay. Yani bir sene öncesine kadar Ömer Faruk Beyaz bizim prensimizdi. Yani bunların her şeyin bilincinde olalım. Galatasaray daha geçen gün altyapısından çok önemli bir çocuğu kaybettim. Arda Güler'i kendi hayalimizde henüz ulaşamadığı bir yere koyup sonra hayalimizdeki kişi olmadığı için kızmayalım. Yani bu cümle az önce söylediğimi çok güzel özetlemiş. Bu enfes yetenek hepimizi umutlandırdı. Destekleyelim, sabırlı olalım ve ölçülü olalım. Sevgili Fenerbahçe taraftarına ben de buradan nacizane ufak bir hatırlatma yapmak istedim. Çok büyük bir yetenek. İnşallah bundan 5 sene sonra, 10 sene sonra bu videoya geri döndüğümüzde ya iyi ki bu oyuncunun gelişimini canlı canlı izleyebilmişiz deriz. Hepimizin bilinçli olması gerektiği bir dönemdeyiz. Bu çocuk daha 16 yaşında. Lütfen yorumlarımızı da beklentilerimizi de ona göre ayarlayalım. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. İyi günler.